Mutlu günler değerli izleyenler. Satırbaşı programıyla karşınızdayız. Satırbaşı'nda hafta içi her gün gündemin başlıklarını konuşmaya, sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bursa ziyaretini ve programını konuşacağız ve seçim iki bin yirmi üçün başlıklarına dair de merak ettiğimiz sorular olacak. Kıymetli bir konuğumuzla beraberiz. AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan canlı yayında sorularımızı yanıtlayacaklar. Sayın Başkan, hoş geldiniz ilk baştan efendim.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz davetimizi kırmadınız çünkü yoğun bir hafta sizin için. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Bursa'ya geliyor ve Bursalıların beklediği gün gerçekleşecek. Ve tabii ki artık seçim atmosferi ve biz Gökdere'de Sayın Cumhurbaşkanı'nı Genel Başkan olarak da göreceğiz gibi duruyor. Nasıl bir program hakim? Ee, nasıl bir mesajla başlarsınız? Buyurun söz sizde.
Öncelikle yayın davetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim için de heyecanlı bir hafta aslında bu hafta. Çünkü geçtiğimiz günlerde hemen hafta sonu belli oldu Cumhurbaşkanımızın tarihi. Biliyorsunuz bir iki Temmuz'da rahatsızlığı sebebiyle ertelenen, aynı gün belli olan bir erteleme süreci yaşamıştık.
Evet.
O zaman da hakikaten çok motive olmuştuk, çok heyecanlıydık. Şimdi aynı heyecanı biraz daha fazla yaşıyoruz. Program Bursa programı da yoğun olacak çünkü. E, kısmetse e, işte bu önümüzdeki hafta sonu cumartesi günü saat on üçte Gökdere Meydanı'nda bir miting yapmayı planlıyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanımız da buna iştirakiyle beraber Bursa'da güzel bir moral motivasyon havası olacağını düşünüyoruz. E, çünkü iki bin on dokuzdan beri bu yana ilk defa gelecek Cumhurbaşkanımız ve hele hele bu siyasi atmosferin böyle güzelleştiği bir günlerde Cumhurbaşkanımızı ağırlamak bizim için de çok güzel bir motive aracı olmuş olacak. İnşallah o gün e, saat on üçte bizim Gökdere Meydanı'nda mitingini yaptıktan sonra saat on altıda da bir teşkilatımızla bir araya gelecek. Bu önceki programlarda olmayan bir buluşmaydı. Teşkilatımızla da bir araya gelip orada da bir e, teşkilatımıza hasbihal etmiş olacak. Arkasından da akşama saat on sekiz gibi de Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın e, ekonomiye değer katanlar ödül törenine iştirak edecekler. Mitingde ise sadece bir normal miting konuşması olarak değil, aynı zamanda bu geçtiğimiz e, yıl ve bu yıl içerisinde yapılanlarla ilgili olarak iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde faaliyete geçmiş olan e, kurumlarımızın, hem kamu kurumlarımızın hem de özel sektörün yapmış olduğu açılışların bir açılışını yapmış olacak.
Onların açılı, resmi açılışları gerçekleştirecek. Bu da Bursa için güzel bir şey aslında. Bursa'daki çalışmaların bir sahaya yansıması, Bursa'daki çalışmaların kamuoyuna takdim edilmesi olacak. Onun için sevinçliyiz. İnşallah teşkilatlar olarak da ciddi manada hazırlanıyoruz. Birçok yerde görüyorsunuzdur görsellerimizi, billboardlarımızı, direklerdeki çalışmaları, mobil araçlarımızı tüm teşkilat olarak hazırlanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bütün vatandaşlarımızı da mitingimize davet ediyoruz tabii ki.
Evet.
İnşallah güzel bir karşılamayı arzu ediyoruz.
Dediğiniz gibi aslında program ertelendi ama Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan işte TOGG için Bursa'daydı, işte e, olimpiyatlar için Bursa'daydı, Türk dünyası için Bursa'daydı. Ama e, bu noktada bakıldığında teşkilat buluşması çok kritik bir başlık seçimin öncesinde ve e, yapacağı e, miting ve vereceği mesajlar çok kıymetli olacak. Eş dünyasıyla da bir buluşma gerçekleşecek artık aslında orada ve bir Bursa raporu illaki çıkacaktır.
Tabii ki.
E, Bursalıların mesajları e, sizce ne olacak, ne ileteceksiniz? Çünkü ciddi bir saha çalışması da gerçekleştirdiniz. E, Sayın Cumhurbaşkanı'na gidecek Bursa'dan mesajlar var mı genel seçime ilişkin?
Ya Bursa'yı Cumhurbaşkanımız yakından takip ediyor aslında. Hele hele bizim bu yazın yapmış olduğumuz Yüz Yüze Gönül Gönüle programı ile ilgili olan saha çalışmasının sadece Bursa'da değil tüm Türkiye'de hakikaten güzel bir çalışma oldu. Onun için de ben teşkilatıma çok teşekkür ediyorum bu konuyla alakalı. Çok özverili bir çalışma oldu. Cumhurbaşkanımızın da bizatihi bu çalışmayı yakından takip ettiğini ve örnek gösterdiğini biliyoruz. Biz de geldiğinde Bursa ile ilgili yapılmış olan çalışmaları önümüzdeki süreçte işte yeni bir seçim startına doğru gidiyoruz biliyorsunuz. Seçim dönemi yaklaştıkça Bursa ile alakalı önümüzdeki süreçte ne gibi yatırımlar, müjdeler olabilir? Onları da Cumhurbaşkanımızdan kamuoyuna duyurmaya çalışmış olacağız. Bizim için çok önemli gelişi. Çünkü bir ile gittiği zaman Cumhurbaşkanımız o ille alakalı çok daha detaylara vakıf oluyor. O konuyla alakalı birçok şeyi yerinde müşahede ederek, izleme, takibe etmeye başlamış oluyor. Bu da bizim için bir artı olacak inşallah. Dediğiniz gibi tabii geçtiğimiz dönemde hem İznik'e gelmesi hem TOGG gibi hep dünya markasının diyelim artık bir açılışına geliyor olması, Bursa'da olması bizim için çok güzel bir şey. Ee, inşallah biz de bu mitingde o heyecanı hep beraber Cumhurbaşkanımıza yansıtıp onu da o heyecanı kamuoyuna yansıtacağını düşünüyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, tabii seçim geliyor. Ee, seçim olmadan da zaten AK Parti il ve teşkilatı olarak ciddi çalışmalar yürütüyordunuz. Ee, bugün de e, Sayın Devlet Bahçeli yaptığı açıklama içerisinde Mayıs ayında biz bu işi bitirelim dedi.
Evet.
Ee, galiba ilk defa e, bu anlamda bir ay skalası ortaya çıkmış oldu ve seçim tarihinin netleşeceği ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da her zaman e, Sayın Bahçeli'nin seçim dönemleri içerisindeki mesajlarını e, çok Dikkatli bir şekilde e, bu noktada karşılık vererek e, kabul ettiğini biz görüyoruz. Bu çağrılar çok önemli siyasetin e, sözcük dilinde. E, biz Mayıs ayında seçimi görecek miyiz? E, çok da yaklaştığını söyleyebilir miyiz? E, kısa süre sonra propaganda çalışmaları başlar.
Tabii başlayacak. Yani şöyle biliyorsunuz, daha önceki sizin bir programınızda da bununla alakalı bir konuyu gündeme getirmiştik ama opsiyonel bırakmıştık.
Evet.
Şimdi o tarafa doğru yaklaşmış olduk biraz daha.
Hı hı.
Hani erken seçim değil bu. Biraz daha tarihi erkene alınmış diyelim.
Evet.
Tarih değişikliği diyebiliriz. Tabii meclisin vereceği karar burada önemli. Ama artık kamuoyu bunu hazırlandı diyelim. Kamuoyu bunu satın aldı diyelim.
Hı hı.
Piyasa tabiriyle. Mayıs ayında olması gerekiyor gibi geliyor artık. Çünkü vatandaşlarımız da bunu bir de biliyorsunuz kamuoyunda artık seçim konuşulmaya çok fazla başlandıkça onun bir an önce olması hem e, kamuoyunun psikolojisini rahatlatma hem de sahayı yönetme açısından ciddi manada ekonomiyi de etkiliyor. Bununla alakalı birçok çalışmaları da etkilediği için ister istemez ne kadar artık konuşulduysa onun bir an önce erkene gelip sahayı biraz normale çevirmek gerekiyor. Tabii muhalefetin tutumunu merak ediyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene habire erken seçim, erken seçim diye tutturuyorlardı ama şimdi yerinde ve zamanında diyorduk.
Yerinde ve zamanda seçim aslında.
Şimdi de buna yanaşmıyorlar gibi bir halleri var. Bir türlü bir görüş beyan etmiyorlar. Ama zannedersem bununla alakalı işte e, biz Mayıs'ı konuştuğumuz zaman büyük ihtimalle Mart'ın ilk haftasında bu mecliste görüşülür. Akabinde de hani mecliste bununla alakalı bir şey çıkmazsa Cumhurbaşkanımızın karar alması halinde altmış gün içerisinde seçime gitmemiz gerekiyor. Ee, ümit ediyoruz ki mecliste bununla alakalı bir konsensus sağlanır ve ona göre planlanan zaman içerisinde gerçekleştirilmiş olur. Ee, bu süreç zaten daralmaya başladı biliyorsunuz. Ee, işte teşkilatlarla alakalı çalışmalar, sahadaki işte istifa süreçleri, milletvekili aday adaylıkları falan derken bayağı bir saha sıcaklaşmaya, hareketlenmeye başladı.
Hareketlendi aslında. Evet, şimdi bu süreçler önemli. Bu süreç içerisinde tabii seçim tarihinin belirlenmesi, propaganda çalışmaları var. Bir de tabii ki e, çıkacak milletvekilleri, e, devam edecek isimler olacak mı, listeler revize olacak mı, genç adaylar, kadın adaylar, birçok başlığımız var ve seçimin parametresi var aslında. E, milletvekillik noktasında. Çünkü önemli, evet Cumhurbaşkanı e, adaylığı ama bunun akabinde de e, milletvekilleri de e, temsiliyet anlamında isimsel olarak baktığımızda Bursa adına kıymetli ve değerli. E, bunun için ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle.
E, çünkü AK Parti'nin özellikle kadın ve genç adayları ön plana çıkardığını hep biliyoruz.
Mutlaka listelerimizde biliyorsunuz kadın ve genç aday temsiliyetine dikkat edilir. Bir de bu tür bizim gibi kozmopolit şehirlerde demografik yapıya da çok dikkat ederiz. Hı hı. Ki bizim milletvekilliği dağılımına baktığınız zaman da bu demografik yapı kriterleri, arkasından işte kadın ve genç adaylarla alakalı kriterlerimiz var. Bunları oturtuyoruz. Bu dönemde biraz daha Bir önceki dönemlere nazaran biraz daha ince eleyip sık dokuyacağını düşünüyoruz. Genel merkez bu konuda biraz daha farklı çalışıyor bu yöntemde. Sahadaki isimleri, çıkmış olan isimleri araştırıyorlar ve saha analizlerine başladılar birkaç aydan beri. Onlar üzerindeki çalışmalar da zannedersem artık Mart ayında tamamen netleşmiş olur ve daha böyle e, kamuoyuyla alakalı olarak e, beklentilerle ilgili, karşılıklarla ilgili olarak çalışmalar biraz daha e, somutlaşmış hale gelir.
Hı hı. Evet, ada, çünkü istifa süreçleri başladı, bir hareketlenme var.
Tabii teşkilatlarda biz bu ay sonu itibariyle siyaseten biliyorsunuz birçok aslında e, muhalefet partileri bu süreçlerle alakalı süreçleri başlattılar ve bitirdiler birçoğu da. Kimisi geçtiğimiz ay başladı, kimisi bitirdiler. Bu ayda mesela başlayanlar var. Biz de kısmetse bu ay sonuna kadar teşkilatlarımızın istifalarını almaya başlamış olacağız. Ve ondan sonraki süreçte de işte bazı yerlerde revizyonlar, yenilenmelerle beraber seçime biraz daha motive bir şekilde girmiş olacağız.
Girmiş olacağız, süreci bekliyoruz diyorsunuz efendim. Şimdi seçim tarihinin açıklanması ve tabii ki siyasette hala devam eden bir adaylık tartışması da var. Ee, şimdi karşı tarafa baktığımızda, aslında muhalefet kanadına baktığımızda altılı masa e, uzun süreli olarak ciddi anlamda e, çalışmalarını, toplantılarını devam ettiriyor ve bu anlamda birçok da açıklamaları var. E, adaylık konusu tartışma yaratırken e, kendi içlerinde imza yetkisi tartışması oluştu. Birçok da başlıkları var. Genel bir bakış açısı getirecek olursanız altılı masanın şu andaki gidişatı için ve çalışmalar için nasıl bir yorum yaparsınız?
Ya şöyle, vatandaşımız bunu aslında çok güzel bir şekliyle görüyor. Hani biz zaman zaman söyleriz, vatandaşımız ariftir bu konularla ilgili olarak. E şimdi siz seçime şurada topladığınız zaman, Mart ayında seçime kararı aldığınız zaman artık seçim sathına girilmiş olacaktır. Yani nereden bakarsanız bakın bu ayı saymayın. Yani şimdi biz on beş on altısına geldik.
Ocağı tamamlıyoruz artık.
Ocağı, ocağı tamamladık. Mart başında söylediğinizde Mart on beşte artık kesinleşmiş olacaktır. Hani Nisan diyelim ki on dördünü baz aldığımız zaman net elinizde iki ayınız var. Ya seçim adaylarının belirleneceği tarihe iki ay kala siz daha en üstteki ismi belirleyemedikten sonra bırakın yani aday belirleyemeyip de devleti nasıl idare edeceksiniz? Biz tamam herkes altılı masa diyor, bir de masanın altındaki masa var. O altılı masanın altındaki masa zaten milleti endişelendiriyor aslında. Kendi işlerinde bir fikir birliği oluşmamış. Nasıl icra birliği sağlayacaklar? Şimdi bakanlık kavgalarına daha başlamadılar. Yavaş yavaş sadece kamuoyu yoklamaları yapıyorlar. Ki bunlarla ilgili bile rahatsızlıkları var. E kimisi birbirlerine bakıyoruz televizyon kanallarında şu olursa böyle lanet olsun diyecek kadar da birbirlerine hakaretamiz ifadeler kullanıyorlar. Ya biz devlet idare ediyoruz. Devlet idare etmeye talip olan insanlar Bunların önce bu devleti idaresiyle alakalı bir önlerinde bir projeksiyonu olması lazım. Bir programları olması lazım. İleriye yönelik biz şunları hedefliyoruz demeleri lazım. Ki çok şükür biz bu dönem içerisinde vatandaşımızın kamuoyunda işte bu yüz yüze gönül gönülden sonra sahada çıkmış olan işte üç bin altı yüzdür. Ondan sonra E Y T'dir ki biliyorsunuz E Y T meselesi çok ciddi manada aslında önemli bir aşamaydı bizim için.
Evet.
Ki beklentilerle ilgili hiçbir orada kapalı kapı bırakmadık. Hani son gündemde bir ufak tefek bir iki hususu dile getirmeye çalışıyorlar ama bizim işte bir milyon üç yüz, bir buçuk milyonlarda konuştuğumuz şeyi Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir anda iki milyon iki yüz elli bine çıkardık. Bu çok radikal bir karardır aslında. Biz bunu da yapmış bir iktidarız ve bununla alakalı altyapı çalışmalarını yapmadan hadi verdik gitti diyemezsiniz. Bunun karşılıklarını hesap etmeniz lazım. Yani onlar şunu da verirse bunu da verilirse e baktığınız zaman asgari ücretlerle ilgili olarak neredeyse yıl içerisinde yüzde yüz zam yaptık. Ve onun akabinde işte bahsettiğimiz üç bin altı yüzdür, sonra sosyal konutlardır, TOKİ projelerimizdir. E bunlar vatandaşlarımız hepsini görüyor. Vermiş olduğumuz, esnafa vermiş olduğumuz krediler, işte ihtiyaç sahibi ailelerle ilgili olarak destekler, e bunun yanında çiftçilere vermiş olduğumuz destekler, esnafa verdiğimiz kredi destekleri ve orta gelirle, sadece alt gelir grubuna değil, orta gelirlere de vermiş olduğumuz desteklere baktığınızda bütün toplumu kuşatıcı önlemler almaya, onlarla alakalı programlar yapmaya çalışıyoruz. E tabii ki devlet olarak da bunları yaparken kolay bir şey değil. Niye? Dünyada doğalgazın on kat fiyatı yükseldiği bir yerde biz şu an hanelere verilen doğalgazın yüzde seksenini devletle sübvanse ediyoruz. iki yüz milyardan fazla desteğimiz olmuş sadece bu alanda. E, elektrikle alakalı yüzde elliden fazla bir sübvanse desteğimiz var. Hane bazlı olarak söylüyorum. Şimdi bunları üst üste koyduğunuz zaman vatandaşımız da bunu görüyor işin açıkçası. Öbür tarafa geçtiğinizde ya bırakın bunlarla alakalı nasıl bir program sunacaklarını, daha ileride önümüzdeki dönemde adayı belirleyemedikten sonra daha bakanlık kavgasına veya alınacak kararları, yani siz bir tane biz idareci koyacağız diyor oraya, bir müdür koyacağız diyor aslında. Cumhurbaşkanı değil o. Bir müdür koyacağız, altı tane de başı olacak bunun diyor. Yardımcı olacak altı tane de. Ya bunu nasıl izah edersiniz ki? Vatandaş inanmaz ki. Bir yerde Cumhurbaşkanı dediğiniz zaman Cumhur'un seçmiş olduğu bir kişi olacaktır. O bir kişiyi seçtikten sonra onun riyasetiyle, dirayetiyle siz devleti yöneteceksiniz. Şimdi biz Cumhurbaşkanımızla olan, ittifak halindeki olan hareketlerimize baktığınızda biz Cumhur İttifakımızla istişare ediyoruz ve sonra da Cumhurbaşkanımız bunu irade beyanı olarak sahaya arz etmiş oluyor. Şimdi bu birliktelikle alakalı ya bunun esamesini göremiyoruz onlarla.
Hangi konuda birliktelik yaptıklarını bir izah etseler, e, vatandaş şunu diyecek ki ya bu konuda bunlar hakikaten bir şeyler yapabilir. Ya bir tane konu seçsinler. O konuyla alakalı millete desinler ki, desinler ki biz istihdamla alakalı şöyle bir öngörüde bulunuyoruz. beş yıllık plan içerisinde de önümüzdeki beş yılı tayin edeceğiz ya. Bu beş yıl içerisinde de tarımla ilgili politikamız bu.
Hı hı.
İşte işsizlik ve istihdamla alakalı politikamız bu. Yatırım teşvikleriyle alakalı politikamız. Ya bir tane politika açıklayın. Hiçbir tane politika açıklayamadığınız bir yerde vatandaş size nasıl inanacak ki? Asıl mesele burada. Fikir birliğiniz yoksa icra birliğiniz nasıl olacak ki? Bir tanesi ne diyor? Yüzde birlik oyu bile yok. Yani ben diyor imzalamam diyor. İmzalamazsan olacak? Kriz çıkar. E sen daha başlamadan oyunu bozdun yani. Hani oyuna girsen biraz oynasanız da görsek nasıl bir performans göstereceksiniz. O da yok. Ya sonuçta baktığınızda hakikaten e, Allah bunların eline devleti bırakmasın diye dua ediyor birçok vatandaşımız. Biz de öyle dua ediyoruz. Çünkü niye? E, maazallah böyle bir şeyin ihtimal dahilinde olması bile insanları ürkütüyor. Çünkü yirmi yıllık kazanımların hepsini vatandaşımız görüyor. iki bin iki yılın öncesi ve iki bin iki yılının sonrasına baktığınız zaman hiç kimse söyleyemez ki iki bin iki yılından önceki imkanlarımızla sonraki imkanlarımız kötüleşti. Asla kimse diyemez. Bunun çok aşırı derece yükselme dönemleri olabilir, duraklama dönemleri olabilir ki pandemi gibi bir şey yaşamışız. Dünyanın birçok ülkesi savrulup gitmiş. Siz bunun yanında bırakın savrulup gitmeyi, dünyaya örnek olan birçok projeleri hayata geçirmişsiniz. Uydularınızı koymuşsunuz, uçaklarınızı geliştirmişsiniz, İHA'larınızı, SİHA'larınızı yapmışsınız. Dünyada pandemiyle alakalı sağlıkla mücadele ederken ya pandemi geçmemize rağmen daha bir ay evvel İngiltere'de ambulansların hastane önünde bekleme süresi ortalama kırk saatti. Ambulansın bir ihbara gitmesi neredeyse on iki on dört saate bulmuştu. İngiltere gibi millet örnek göstermiş olduğu bir ülkede yaşıyor. Allah'a çok şükür bunlarla alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Vatandaş, vatandaşımız aynı gün içerisinde tomografi çektiremediği zaman, M R çektiremediği zaman bize kızıyor. Kazara randevusunda bir gecikme olacaksa kırk beş dakika emin olun cinleri tepesine çıkıyor. Niye? Biz artık bu imkanları, bu lüksü veya bununla alakalı bu konforu yaşatıyoruz vatandaşımıza. E şimdi iki bin iki yılından iki bin yirmi iki yılına kadar baktığımız yirmi yıllık süreç içerisinde gelinen çok ciddi bir atmosfer ve bir iyileşme var.
Her halükarda vatandaşımız bunu da görüyor. Takdirinde mutlaka ona göre yapacaktır. Kazanımları kaybetmeme adına iradesini sergileyeceğine inanıyoruz. Çünkü devlet idare etmek kendi aralarında kavga etmeye benzemez. Kendi aralarında on defa, yirmi defa toplanmaya benzemez. Devlet idaresi dediğiniz şey bir planınız olacak, projeniz olacak. Biz hatta kalkıp da beş yıllık planları bahsetmiyoruz, farkındaysanız. iki bin elli üçleri bahsediyoruz, iki bin yetmiş birleri bahsediyoruz. Bir planlama yaparken iki bin elli üç yılında dikkat ederseniz ulaşımla alakalı master planlarımızı bile izah ederken iki bin otuz beş yılında şunlar olacak, iki bin elli üç yılında şunlar olacak, işte karayollarımızın durumu ne olacak, evet. Raylı sistemlerimizin durumu ne olacak, havaalanlarımız ne olacak, üniversite planlamamız ne olacak, istihdamdaki planlarımız ne olacak? Yani biz beş yılı değil önümüzdeki elli yılı planlayarak gidiyoruz. Böyle bir devlet idare ciddiyetimiz var ve devleti idare etme tecrübemiz var. Dolayısıyla vatandaşımız da bunu görüyor. İnşallah bundan sonraki süreçte biz de hizmetlerimizi anlatarak, sahada yapmış olduklarımızı aktararak ve bunlarla alakalı vatandaşımızın daha sağduyulu bir şekilde hareket etmesini sağlamamız gerekiyor. Partiler olarak da bize düşen şey hizmetlerimizi anlatmak, vatandaşımıza daha yakın olmak, en başından beri olduğumuz gibi her zaman için yanlarında ve yakınlarında olduk. Bize ne söylenirse, her sahadan gelen şeyi biz genel merkezimizde paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız bunları çok dikkatli dinliyor ve anında yerine getirme talimatlarını veriyor. Çünkü vatandaşın içerisindeyiz. Vatandaşla beraberiz ve hep onlarla olduk. Hiçbir zaman için ayrı durmadık ve durmamanın da gayreti içerisindeyiz.
Evet, bugün aslında bu açıklamada da bahsettiğiniz satır arasında dediğiniz gibi ortak bir durum yok ve bunun adaylığın dışında başka problemler olduğunu da söylüyorsunuz. Netleşmesi gereken başlıklar var. Tabii ki orada her partinin kendi ideolojisi de var. Altılı Masa dendiğinde altı partinin aslında ayrı bir ideolojisi, ayrı bir lideri, ayrı bir bakış açısı var dediğiniz gibi. Ortak bir metinde nasıl mütabakata varacakları da merak konusu aslında. Bunu da altını çiziyorsunuz. Çünkü oradaki Altılı Masa'nın genel başkanlığının yaptığı son açıklamalara bakıldığında işte Ali Babacan'ın da e, bu noktadaki son açıklamaları ciddi anlamda savunma sanayi adına ciddi gündem yarattı ve ses getirdi. E, Bugün siz de bahsettiniz e, ve yapılan son Türkiye'nin o son yirmi yılında, son on yılında belki de yapılan bazı çalışmalar ciddi anlamda da ivme kazandırdı.
Hatta biliyorsunuz yani bunlarla alakalı özellikle sözünüzü kestim.
Dış politikada da özellikle. Buyurun.
Şeyde bir başka yine bu ittifakın içerisinde olanlardan bir tanesi diyordu ki geçtiğimiz yıl yapmış olduğumuz bütün büyük yatırımların bu ülkeye fuzuli olduğunu ve bunları asla devam ettirmeyeceğini ve engelleyeceğini söylüyordu. Ya devletin millete faydalı olan bir yatırımını durdurmak, Kimin elinde, kime ne sağlayacak? Yani bunu söyleyen insana oy vereceğini mi düşünüyorlar acaba? Yani bu aslında vatandaşı tamamen tanımamazlık, vatandaşın içerisinde olmamanın bir aymazlığı diyebiliriz kaba tabiriyle. E çünkü siz bu derece ya bütün milletin, dünyanın gıpta ile baktığı, bir taraftan F on altılar, F otuz beşlerin pazarlığını yapacaksınız. Bizim artık bunlara ihtiyacımız yok diyecek kadar bizim kendimize ait bir savunma mekanizmamızı geliştireceğiz. Bununla gurur duymayacaksınız. Ya bu anca Afrika ülkelerinde olabilir ya bu anlayış. Hala onlar AK Parti iktidarının, ki bazıları da biliyorsunuz bizde bir dönem idarecilik de yaptıkları için kendi partisini bile tanıyamamış, onun ideolojisini bile hissedememiş, içselleştirememiş bir bakış açısını yansıtıyor. Allah'tan ki bizden ayrılmışlar da onları bize nüfus ettirmeden uzaklaşmışlar diyorum.
Hatta o konuyla ilgili şu da eklenebilir. Şimdi bakıldığında Sayın Kılıçdaroğlu e, özellikle Bayraktar firmasıyla alakalı olarak bundan sonraki süreçte eğer iktidar e, olurlarsa e, çalışmalarını bitebileceği e, çalkantılarına karşılık Teknofest'e gitti bilerek, biliyorsunuz ki bu mesajı verdi. Hayır, devam edecek fotoğrafını verirken bunun devamında e, Ali Babacan'ın böyle bir açıklama yapması aslında iki farklı örneği bize e, sunmuş oluyor. Belki bunu da hatırlatmak gerekiyor. Bunu da söyleyelim efendim.
Ya onların bir anlayışı var biliyorsunuz.
Evet.
Dünyanın en faydalı işini yapsanız da biz asla size teşekkür etmeyiz. Bununla alakalı takdirimizi belirtmeyiz diye. Bu aslında bakış açısı muhalefetin, eğer biz bir şeyi eksik veya arzu edilmeyecek şekilde yapıyorsak siz çözüm önerirsiniz. Eğer çözüm öneremiyorsanız zaten sorunun parçası sizsiniz. Muhalefet dediğiniz şey her şey kuru bir muhalefet değildir. Muhalefet dediğiniz şey öngörülemeyen bir şey varsa onu sahaya çıkarmaktır. Eğer muhalefet dediğiniz şey hakikaten farklı bir perspektifle bakıp farklı bir bakış açısıyla vizyon katmaktır. Yani siz şunu eksik yaptınız da şöyle yapsaydınız daha iyi olur dediğiniz zaman vatandaş size sarılır. E şimdi o sarılma niye olmuyor? İşte siz farklı bakış açısı derken sadece farklı bir muhalefet bakış açısı yapıyorsunuz. Hizmetleri takdir edin. Ama deyin ki ya şu hizmet böyle olsaydı daha güzel olur deseniz vatandaş size daha fazla sarılır. Ama topyekün hepsini inkar ederseniz bu sefer bu inkar politikası kimseye fayda getirmiyor. Ki mesela ya TOGG'u bile paylaşamayan, yani bununla alakalı sevinç duyamayan, yani fabrika nerede diyen, işte araç nerede deyip de bizde dalga geçenler, sonra dezenformasyon yapmaya kalkanlar, Allah'a çok şükür ki AK Parti iktidarı söz ne verdiyse her zaman bunu yerine getirdi. O TOGG fabrikası da yapıldı, TOGG fabrikası da imalata geçti. İki ay sonra da yollarda siparişlerini alanlar dolaşmaya başladıkça ne yapacaklar merak ediyorum. Bugün o köprülere karşı kullanan, karşı olanların hepsi o köprüleri bugün en fazla kullanan insanlar. Bazen düşünüyorum ya acaba bunlar bu köprülere, otobanlara karşıyken hala kullanıyorlar mı?
Kullanmıyorlar mı diye baktığınız zaman hiçbiri eminim eski yolları kullanmıyordur. Hiçbiri kalkıp da o köprüden geçmeyeceğim, ben körfezi dolaşacağım diyecek kadar bir kendilerince o kadar bir cesaret gösteremezler diye düşünüyorum. Tek yaptıkları şey muhalefet edip bizim yapmış olduğumuz hastaneleri, bizim yapmış olduğumuz köprüleri kullanmak oluyor. Biz de onlara kullandıkları için teşekkür ediyoruz. Devlete bir katkı sağlamış oluyorlar.
Evet, şimdi siyasetin aslında e, sıcak gündemini konuştuk ama ben şu soruyu da sormak istiyorum. Şimdi bakıldığında seçime giderken e, AK Parti uzun yıllardır iktidarını sürdüren e, bir parti. Parti özelinde bakacak olursak e, bu anlamda da kendi içerisinde revizyonlar olması gerekir mi? E, bu soruyu illaki vatandaş da soracak. Siz, siz zaten bunu sorguluyorsunuzdur illaki. Hem bunu milletvekilleri anlamında sormak istiyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle hem Bursa hem Türkiye genelinde e, yerel seçim sürecinde bir e, metal yorgunluğu e, söylemi de vardı. Bu çok oturdu ve siyasete de sirayet etti. Birçok alanda da kullanmaya devam ediyoruz biz bu terimimizi. Ee, özellikle AK Parti kendi içerisindeki revizasyonları bize gösterecek mi? Çünkü Cumhurbaşkanlığı'yla ilgili e, sistem değişikliğinin seçiminin sonrasında biz bambaşka bir kabine gördük. Aslında iş dünyasının profesyonellerinin artık oyuna girdiğini gördük. Aslında bu bir revizasyondu. Bir sonraki aşamada, bir seçim sonrasında e, bu anlamda yeni bir revizasyon görebilir miyiz? AK Parti kendi içerisinde kendi öz eleştirisini yapıyor mu Sayın Başkan? Ve Bursa özelinde de e, yorgunluk yaşayan vekillerimiz ya da e, değişmesi gereken durum, skala olacak mı? İki bölümü de nasıl yorumlarsınız?
Şöyle diyebiliriz, geçtiğimiz haftada Genel Başkan Yardımcımız Numan Bey bununla alakalı bir açıklama yapmıştı. O da söylediği şey bu dönemde, az önce belirttiğim konuşmamın başında da bu dönemdeki biraz daha milletvekilliği profili noktasında daha sık eleyip dokuyacağımızı, biraz daha farklı bir hassasiyetle hareket edeceğimiz sinyalini vermişti. Dolayısıyla az önce dediğim gibi bu süreç teşkilat bazında saha araştırmalarıyla başladı bile. Yani sahadaki karşılıklar, sahanın beklentileri nelerdir? Mutlaka biliyorsunuz her seçim dönemimizde bizde ciddi bir revizyon olur. Bu revizyon içerisine baktığınız zaman bir de bizim koymuş olduğumuz bir kural vardır. Üç dönem kuralıyla alakalı olarak.
Evet.
İşte yirmi beşinci dönemi saymıyoruz o aradaki iki aylık süreci. Ama onun haricindeki süreçlerle ilgili olarak o süreçler büyük ihtimalle çalıştırılacak yine. Ama asıl mesele vatandaş nezdinde daha böyle e, baktığınız zaman profil meselesinde ve beklentileri noktasındaki hassasiyetlere dikkat edileceğini, biraz daha hassas davranılacağını gösteriyor. E bununla alakalı bu seçim sürecine biraz daha netleşecek. Ama hem teşkilatlar bazında da dediğiniz gibi zaten bu seçim dönemine girdiğimizde işte seçim atmosferine girildiğinde ve teşkilatlardan da aday adaylığı olma sürecine girenlerle ilgili bir revizyonlarımız başlıyor. İster istemez biz her daim kendimizi yenileyen bir partiyiz. Hiçbir zaman için bunlarla alakalı Sahada beklentileri karşılayamayan bir durumumuz varsa onu hemen revize ederiz. Hiç bununla alakalı çok fazla gecikmeye girmeyiz. Hı hı. Dolayısıyla bütün her kademede bu yerine gelir. Ve Cumhurbaşkanlığı, başkanlık sistemiyle ilgili az önce söylediğiniz kabine ile alakalı beklenti.